Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni gelen güncellemeden haberiniz vardır diye tahmin ediyorum. Poligonda ufak bir değişiklikler var. Bu kısım eskiden kapalıydı. Açılmış. Hemen onu size göstereyim. Geldiğimiz zaman içeri girebiliyoruz. Şuradaki kapı hala kapalı. Burası ise Brimstone'un odası. Hemen burada bir iki tane kullanabileceğimiz eşya var. Onlardan bahsedelim. Burada bir Killjoy'dan mesaj dinliyoruz.
Brim, güç kesintisi için üzgünüm. Bir daha olmayacaktır herhalde. Şu Everlint geçidi iyi gidiyor. Yani bence iyi. Ama uygun bir enerji kaynağı bulmak sıkıntılı oluyor. Standart elektrik akımları bir türlü tutmadı. Ne olsa iyi olur biliyor musun? Laboratuvara daha fazla kaynak. Evet, kesin şimdi şey diyorsundur. Killjoy, şimdi bu mis gibi görevin aciliyetini kullanarak çeyreklik bütçemizden daha fazla para mı çıkarmaya çalışıyorsun? <laughs> Cevap evet. Ama gerçekten güç olmadan çalışmayacak bu. Dankeschön.
Killjoy'dan gelen mesaj bu şekildeydi. Mail var burada ise Viper'dan gelen bir mail. Orada da zaten incelemesini tamamladık. Işınlayıcılardan bir şey çıkmadı. Cypher son bir kez veri kurtarmayı deniyor ama benim hiç umudum yok gibi bir mail atmış. Burada siz okursunuz arkadaşlar. Bunu da burada da bir tane müzik var. Müziği de bastım. Klasik müzik edasında böyle bir 30 saniye dinleteceğim. İnşallah müzikten telif yemeyiz. Fotoğraftan gördüğümüz kadarıyla Brimstone muhtemelen eskiden itfaiyeciydi. Burada bir plan var. Nerenin planı olduğunu tam çıkartamadım. Planlarınız varsa yorum olarak yazabilir. Başka şu anda aktif olarak kullanabileceğiniz bir şey yok. Küçük bir oda, çalışma odası. Buraya da Valorant böyle güzel bir detay eklemiş. Hepinize şimdilik teşekkürler.